Selamlar, ben Deniz Erdal. Bugün sizlere Python kullanarak kendinize ait Jarvis'i nasıl yazarsınız bunu göstereceğim. Önceden ben birkaç e, değişken tanımla, e, tanımlama yapıp kütüphanede dahil ettim. Bunu aslında e, videoyu ikinci çekişim. Az önce başladım, tam buraya kadar geldim. Sonra ufak bir bilgisayarda bir sapıtma oldu. Ekran kartı driver güncelledi. O yüzden video e, kaydı durdu. Arkadaşlar, ben Linux kullanıyorum. İstediğiniz işletim sistemini kullanabilirsiniz bu programı yazmak için. Hiçbir sıkıntısı olmaz. Şimdi kullanacağımız dört tane ana kütüphane var. Bunları kurmanız gerekiyor. Zaten O S kütüphanesi otomatik olarak Python kurduğunuzda içeri geliyor. PlaySound, Google Text to, Text to Speech e, A P I'si, Speech Recognition ve PyAudio arkadaşlar. üç tane e, önemli şey yapabileceğimiz kütüphane var. PyAudio çok olmasa da olur. O çok sıkıntı değil. Onun yerine farklı kütüphaneler kullanabilirsiniz. Aynı şekilde Google Text to Speech e, A P I'si yerine. Şimdi bunları nasıl kurarım hocam ben? Buraya geldin hocam. Pip install işte playsound yazdım. Örnek veriyorum. Bastın enter'a. Bu senin için kurar. Buna çok uğraşmana gerek yok. Linux kullanıyorsan super user olarak bunu kurarsan biraz daha iyi. Çünkü hem root olarak çalıştırdığında sıkıntı çıkartmaz hem de e, normalde normal kullanıcı olarak çalıştırdığında sıkıntı çıkartmaz. Normal kullanıcı olarak kurarsan root'ta çalıştırtamayabilirsin. Root'ta da kurman gerekir. Böyle problemleri var. Neyse abi, geldik buraya hemen. Şimdi ne yapacağız? Ben burada hocam A T yani asistanın e, A'sı ve T'sini asistan diye boş bir string tanımladım. Bu string e, asistan iki nokta boşluk. E, asistandan sonra ne yazacaksa onu e, yazdırmak için hazırlanmış bir değişken. Bir de R nokta, daha doğrusu R eşittir S R, yani burada speech recognition S R olarak tanımladık. Nokta recognizer. Hocam bunlar önemli. Bunları videonun başında hemen sen de tanımla. Şimdi geldik buraya. Def dedik record esc eşittir false. Bunu neden yazdığımı birazdan sana anlatacağım ama temel olarak şu anda bir fonksiyon oluşturuyoruz. Burada dedim ki with S R nokta speech recognition mikrofon abi. Hop, nereye gittim? Mikrofon fonksiyonunu çalıştır hocam. Buradan gel. Sonra bunu sen bana kaynak olarak, source olarak tanımla. Şimdi S R nokta mikrofon nedir? Speech Recognition'ın default tanımladığı mikrofondur arkadaşlar. Cihazınızda hangi mikrofon default olarak tanımlıysa Python o mikrofonu sesi algılamak için kullanacak.
Sonra geldim buraya. If dedim ask. Burada zaten bir ask değişkeni göndermiştik. Soru değişkeni. Hocam bunun içine girdik. Buraya diyorum ki print bu şekilde ask. Ardından ne yaptım? Buraya geldim. Audio diye bir değişken tanımlıyorum. Bu da ne abi? Ee, az önce tanımladığımız recognizer'ın listen abi. Neyi dinleyecek abi bu? Source kaynağı bizim mikrofonumuzu dinleyecek. Bunları tanımladık hocam. Aşağıya geldik. Burada voice diye bir değişken tanımlıyorum ve buna boş değer döndürüyorum. <coughs> Buna boş değer döndürüyorum. Ardından geldim buraya, dedim ki hocam sen benim için bir dene. Burada e, voice diyorum. Sesi şey yapıyoruz arkadaşlar. R nokta recognize Google. Neden? Biz Google'ı kullanacağız. Farklı kütüphaneler kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi veya farklı e, işte Yandex olur, Bing olur. Bu tarz A P I'ler kullanabilirsiniz. Şu an tam olarak aklıma gelmedi de. Burada audio'yu döndürüyorum data olarak. Bir de abi dil belirliyorum buradan. Dil önemli. T R dedim. Türkçe dil kullanacağımız için Türkçe'ye döndürdük. Burada sonra bir de except e, fonksiyonu yazdırıyoruz. Abi eğer sen burada bana bilinmeyen bir hata döndürürsen ne olsun? Biz burada diyoruz ki bilinmeyen değer nedir mesela? Ben mikrofona böyle <coughs> öksürürüm. Mikrofon bunu e, speech recognition, konuşma tanımlama bunu string olarak tanımlayamaz. Çünkü sonuçta orada bir herhangi bir konuşma geçmiyor. Bir öksürük var. Abi bu bizim için anlayamadım olur. Burada A T'yi çalıştırıyorum asistan başına yazsın diye. Anlayamadım. Bu şekilde yazdırsın. Abi bir de senin internetin falan kesilir. Buraya geldim arkadaşlar. Request error yazıyorum. Bu kaynak e, hatası demektir. İnternetiniz kesilir. İşte kütüphane bozulur. Bilgisayarınızda kurulu olan. Bunlar için kullanılıyor. Buraya geldim. Print. Abi şöyle A T'yi, ops, nereye gittin ya? A T'yi koyalım başına. Sonra burada da sistemde sorun var şeklinde bir değer döndürsün bize. Sistemde sorun var yaz. Sonra geldim buraya. Hemen indim şöyle. Direkt ee, şu yukarıdaki if Burada tam if'in altına arkadaşlar return deyip burada bir voice diyorum. Ay şey fazla koydum. Burada bizim e, sesimizi döndürüyoruz. Şimdi aşağıya geldik. Şunları bir sileyim abi. Şurada göz karartısı yapmasın. Şimdi burada e, bir cevap değişkeni tanımlıyorum ben. Bunun içine de voice atıyorum. Zaten burada return voice demiştik. Bir voice tanımlama işlemi yapmıştık. Burada ben bir voice'u döndüreceğim. Şimdi ilk öncelikle buraya bir pas geçiyorum. Çünkü neden? Daha mikrofonumuzu adam akıllı dinlemiyoruz. Yani bunu çalıştırdığımız zaman böyle çalıştıralım. Bakın hiçbir şey gelmedi. Neden? Biz şu anda herhangi bir mikrofon dinleme işlemi yapmıyoruz. Bunu nasıl yaparız? Aşağıya geldim hocam. Buraya dedim ki main e, tabanlı bir, main omurgalı bir program yazdığımızdan if name dedim. Bu da zaten geldi. Eşit eşit iki tane alttan tire main. Şöyle iki alttan tiremi daha koydum. Şimdi şunu bir yazalım. Buraya pas yazdık. Bu arkadaşlar main'in içinde çalıştırdığınız kodları çalıştırır. Main omurgası bu şekildedir. Bunu çoğu programınızda kullanın. Yani eğer düz programlar değilse, karmaşık programlarınız varsa bunu kullanabilirsiniz. Ki kullanmalısınız da. Çok biz bir programda kullanacağız Jarvis oynatma listesini direkt Jarvis derslerinde. Bunları yapacağız. Yaklaşık on bölümden oluşan bir seri yapmayı planlıyorum. Bayağı kaliteli olacak. İçerisi dolu olacak. Aynı zamanda burada Python öğrenmiş olacaksınız. Zaten Python biliyor olmanız lazım bu kurs için de. Onun dışında hani biraz daha böyle Python'ınızı geliştirmeye yönelik bir kurs olacak niteliğinde bu. Aynı zamanda bir sesli asistanınız olacak. Neyse. Şimdi geldim hocam buraya. Define dedim. Voice. Burada ses diyorum ben. İstediğinizi diyebilirsiniz. Record, e, voice recognition. Bunun içine geldik hocam. Şimdi ben burada diyorum ki hocam benim için bir fonksiyon çalıştır. Ama ondan önce şöyle bir while döngüsüne girelim. Hocam while döngüsünü biliyorsunuz zaten. Burada bir true fonksiyonu çalıştırdık. E, while döngüsü çalıştırdık. Burada voice diyorum abi. E, record dedim. Burada tanımladım. Record neydi? Şurasıydı hocam. Burası tamamen şeyde çalışıyor.
Ee, yani mikrofonu dinleyen yer aslında burası. Ama bir kere dinleyip bırakıyor. Devam etmiyor dinlemeye. Yani saliselik bir olay. Geldik buranın içine hocam şimdi sen de. Şimdi diyorum ki ben burada eğer yazamadık. Eğer voice boş değilse, tamam mı kanka? Sen bana burada voice'u bir yazdır. Voice'un içinde. Nereye yazıyorsun ya? Voice'un içerisinde ne var? Bana bunu sen bir söyle. Hemen altına geldim. Şimdi burada ufak bir örnek yapmak istiyorum arkadaşlar size. Response dedim. Voice. Buraya gelip şöyle de voice recognition'ımızı çağırtalım. Programı çalıştırdım. Şu anda program çalışıyor. Hemen programı force olarak durdurdum. Asistan anlayamadım döndürmüş bir tane arkadaşlar bize. Demek ki ne dediğimizi anlayamamış. Unknown request error olarak geçiyor. Bakın program çalışıyor. Burada hepsini küçük olarak çalıştırmış. Ama mesela selam. Hemen durdurduk. Burada selamımızı bulalım. Ben Linux kullandığım için bazen bu şekilde sıkıntı oluşabiliyor. Ee, gereksiz fazla bir şey döndürüyor bize. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bizim selamımızı algılamış. Ama ne olmuş? Az önce hepsi küçüktü. Bu sefer S büyük. İşte biz bu tür sorunlarla karşılaşmamak için hepsini küçük olarak algılamasını istiyoruz ki cevap veriyorken bize ona göre cevap versin. Ne dediğimizi anlayabilsin. O yüzden ben buraya diyorum ki voice eşittir voice nokta lower abi. Hepsini sen bana bunları küçült. Tamam mı? Yazamadık türlü zaten. Bu bizim konuştuğumuz her şeyi zaten küçültecek. Şimdi response cevap kısmına geldim. Burası arkadaşlar çok basit. Burası tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış bir durum. If diyorum. Örnek vereyim. Mesela nasılsın? Şu şekilde in voice. Sesle nasılsın varsa. Sen bana burada bir speak. Hop, speak'i daha tanımlamamışız. Özür dilerim. Onu da anlatacağım şimdi. Bu programı nasıl konuşturabileceğinizi de anlatacağım. Print diyorum. Örneğin şöyle bir artı yapalım. Artı. İyiyim. Siz nasılsınız? Diye bize bunu döndürsün. Çalıştıralım. Nasılsın?
O büyük ihtimalle yukarıda bizim nasılsınımızı e, algıladı. Heh, nasılsın? Asistan, iyiyim, siz nasılsınız? Şimdi biz bunu nasıl konuşturabiliriz hocam? Çok basit bir yolu var. Google Text to Speech A P I'si arkadaşlar. Buraya geldim. Def dedim. Speak dedim. Ondan sonra buna da bir string diye value döndürdüm. Şey verdim. Şimdi T T S diyorum, eşittir. Google Text to Speech e, kütüphanesinin içindeki abi text string, aynı zamanda e, language T R olan fonksiyonu çalıştırsın diyorum. Burada bir de ekstra olarak slow false diye bir e, tanımamız var bizim, değişkenimiz var. Bunun sebebi şimdi bu komut satırı olduğu gibi şunu diyor aslında bize. T T S diye bir değişken oluştur. Google Text to Speech kütüphanesini kullansın. Textimiz string, dilimiz Türkçe, yavaş okuması false. Bu yavaş okuması nedir arkadaşlar? Hemen geldik buradan. Açtık Google Chrome'umuzu. Ee, sonra buraya translate yazdık. İngilizce, Türkçe. Mesela buraya hello world diye. Selam dünya.
Selam dünya.
Bakın bunu hızlı olarak okudum.
Selam dünya. Selam dünya. Selam dünya. Selam dünya. Selam dünya.
Evet, şansımıza bunların hepsini hızlı olarak okudum. Ama arada telaffuzu doğrulamak için işte telaffuz çalışıyorken bunu size tam olarak açık olarak e, anlatabilmek için yavaşlatıyor konuşmayı. Biz bunu istemiyoruz, o yüzden slow false dedik. Sonra hocam geldim buraya. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım da. İnşallah ses patlaması yapmıyordur. Şimdi geldim buraya. Ne diyorum? İlk önce bir file belirtiyorum. File diye değişken. Nedir bu file? Ben buraya cevap nokta yazamadık. M P üç diye bir file belirtmek istiyorum. Bu nedir hocam? Şimdi biz bir cevap istiyoruz. Bu T T S bize bir cevap verecek. Bunu cevap nokta M P üç olarak kaydetsin. Sonra burada işte kaydetme işlemini yapıyoruz. Bu şekilde file diyelim.
Bu dosyayı kaydet. Bu arada değişkenlerin isimlerini Türkçe yazabilirsiniz ama pek tavsiye etmiyorum. Programda sıkıntı çıkartabilir. Sonra PlaySound kütüphanesini kullanarak bizim bu file'ımızı oku. Bir de O S, O S kütüphanesini kullanarak sen bana bunu okuduktan sonra sil ki ben farklı bir konuşma yaptığım zaman, farklı bir komut çalıştırdığım zaman şurada cevap üste binmesin abi. Tamam mı? Sen bunu sil, ben temizden devam edeyim. Burada aslında temel olarak tanımladığımız her şey bu kadar. Sonra geldik buraya. Speak dedik. Gördüğünüz gibi değişkenimiz geldi zaten direkt. Buraya iyiyim, iyiyim. Siz nasılsınız diye sorsun mesela bize. Bunu çalıştırıyorum. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Gördüğünüz gibi e, asistanımız da aynı şekilde bizle konuşuyor. Şimdi bu sadece nasılsın dediğimizde mi cevap verecek? Hayır. Nasılsının geçtiği her cümlede bize cevap verecek.
İyiyim, siz nasılsınız?
Gördüğünüz gibi burada aslında tanımladığımız tamamen e, olay da buydu. Yani eğer bizim konuşma bloğumuzun içinde nasılsın geçerse bize iyiyim siz nasılsınız döndürsün diye bir fonksiyon aslında bu bir e, parametre.
İyiyim, siz nasılsınız?
Gördüğünüz gibi bir kere daha döndürdüm. Mesela burada e, ne yapabilirsiniz? Bu arada taba bastığım zaman niye böyle geçiş yapıyor? Böyle yapalım. Yok. Neyse. Boşluk koyalım bize. Yapacak bir şey yok. Buraya geldim. Yine bir if diyorum. Mesela bu sefer ne olsun? Ne olabilir, ne olabilir? Hemen ufak ufak düşünüyorum. E, aklıma çok da bir şey gelmedi aslında. Düşünmeye devam edeyim şöyle bir. E, mesela bizim için bir şaka yapsın. Benim için bir şaka yapar mısın diye soralım. Bu şekilde. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Zaten bu bir seri olacağı için. Şöyle bakayım kaç dakika olmuş. on sekiz dakika. Oo, bunu bir kısaltmak şart. Neyse. Burada dedim ki benim için bir şaka yapar mısın? In voice ses de varsa. Şimdi yukarıya ben bir ilk öncelikle matematik kütüphanesini dahil etmek istiyorum. Çünkü çoklu seçim yaptıracağız hocam buradan. Neredesin? Aynen. Eğer benim için bir şaka yapar mısın? In voice.
Burada diyorum ki ilk öncelikle buradan bir selection, bir seçenek e, alalım arkadaşlar. Selection'da şu şekilde mesela üç tane değil beş tane şaka yapsın bize. Aynı. Hop. Buradan mesela komik fıkralar diyoruz. Burada herhangi bir tane siteye girelim. beş tane fıkra buradan bir sonuna geldim abi buraya. Burada matematik fonksiyonu kullanıyorum arkadaşlar. Selection, tekrar selection çağırdım burada. Eşittir. E, math nokta çok ay yazamadım. Math nokta choice diye. Heh. Sonunda amına koyayım. Choice fonksiyonu çalıştırıyorum. Burada da selection diyorum. Aşağıya geldim. Speak selection diyorum. Aynı zamanda da print bu şekilde at artı selection diyorum. Biraz fazla uzun tuttum bu videoyu ama yararlı olmasını istiyorum aynı zamanda sizin için. Benim için bir şaka yapar mısın? Niye böyle oldu? Seni dahil et. Ops, pardon. Çok özür diliyorum. Hemen kesersin böyle. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ufak bir hata yaptım. Math nokta choice değil, random nokta choice. Ee, yukarıda da import random şeklinde bir de random'u importladım. Tekrar çalıştırıyorum programı. Benim için şaka yapar mısın? Benim için bir şaka yapar mısın?
Asfak.
Az farklı mesela şu. Benim için bir şaka yapar mısın?
Necip Fazıl Kısakürek'ten, iki kadın bir gün sessizce oturuyorlarmış.
Yani bu şekilde. Pek anlamadım ama e, bu şekilde kendinize asistan yazabiliyorsunuz. Örneğin geldim aşağıya. Çok basit bir fonksiyon daha yazalım. If diyelim. E, kapat invoice.
Bu şekilde e, exit diyelim. Çalıştıralım bir daha. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Kapat. Gördüğünüz gibi program anında sonlanıyor. Bu şekilde arkadaşlar, e, bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlamlı geçmiştir. Bir sonraki bölümde e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.